Maalesef Sarıçam'da köpekler böyle çeteleşmiş durumda. Burası hemen stadyumun yanı başı. Evleri de görüyorsunuz.
Türkiye'nin her tarafında sokak hayvanlarının zaman zaman yurttaşlarımız sokak hayvanlarının saldırısına uğrayabiliyor. Bu da gösteriyor ki bizim bunun artık bir sorun haline geldiğini ve çözüm bulmamız gerektiğini gösteriyor. Köpeklerin doğasında zaman zaman insanları ısırmak ve de böyle ısırma gibi işlerin olması vardır. Çok şaşırmamak gerek. Böyle şeyler olabilir, hep yaşayacağız. Ama bunun tek çözümü hayvanlarda yoğun bütün Türkiye genelinde, ilimiz için söyleyeyim, Adana'da da bir kısırlaştırma seferberliği başlatmak. 5199 sayılı yasa diyor ki 75 bin nüfusu 75 bini aşan belediyeler bugüne kadar kısırlaştırma merkezlerini, geçici hayvan barınaklarını yapmış olmalılardı. 25 bin nüfusa kadar olan ilçeler de hayvanların nakledilmesi için araçlarını ve kısırlaştırma merkezlerini yapmış olmalılardı. Ama maalesef ilimizde de, Türkiye'nin birçok yerinde de belediyeler bu işi bugüne kadar yapmadılar. Çünkü sorun artık giderek büyüyünce içinden çıkılmaz hale geldi. Bu bir kısır döngü. Sokak hayvanlarını sadece besleyelimle bu işin çözülemeyeceğini artık herkes gördü. Bu bir sağlık sorunudur. Hem hayvanlar için bir sağlık sorunudur, beraberinde de insanlar için bir sağlık sorunudur. Zaten dünyada artık sağlık böyle değerlendiriliyor. Tek sağlık konseptinde değerlendiriliyor. Sokakta bu kadar hayvan varsa hayvanlar arasında salgın hastalıkların önüne de geçemezsiniz. Zaman zaman insanlara saldırının önüne de geçemezsiniz. Hayvanlardan insanlara bulaşan insanlar hastalıklarının da önüne geçemezsiniz. Tek yolu bunun kısırlaştırılmak, başka bir çaresi yok. Bütün belediyeler dün yapmış olmaları gerekirdi ama yapmadılar. Bugünden itibaren kısırlaştırma seferberliği başlatmalılar. Biz bütün kliniklerimizle, belediyelerle hizmet alımı şeklinde kısırlaştırma seferberliğinde olmaya hazırız.
Dünya Sağlık Örgütü der ki sokaklarda, bir kentin sokaklarında insan nüfusunun %10'u kadar hayvan yaşar der. Oradan bakarsak Adana'da 200 bin civarında sokak hayvanı olduğu düşünülüyor. Gene Dünya Sağlık Örgütü der ki bu popülasyonun %70'ini kısırlaştıramazsanız eğer sayıyı sabit tutamazsınız der. Sokakta yaşayan hayvanlardan insanlar hayvanları sevmeliler ama korkmak da insani bir duygu. Zaman zaman korkabilirler. İşte böyle şeyler yaşanınca korkmaya da başladılar. Buradan zarar verebilirsiniz anlamını çıkarmak istemiyorum. Kimse zarar veremez ama kısırlaştırarak popülasyonu azaltmak zorundayız. Başka bir çaresi yok bu işin. Bir grup olunca, bir grup haline geldikleri zaman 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 çeteleşme diyelim. Ya da onun için tehdit olduğunu algılarsa saldırabilir. Köpeğin insana saldırması çok sürpriz değil. Zaman zaman köpekler insanları ısıracaklar. Sokaklarda bu kadar çok köpek varsa ısırma vakasıyla karşılaşmamak mümkün değil. Sokakta bu kadar hayvan varsa ısırma vakaları yaşanacak. Maalesef, maalesef önüne geçmek mümkün değil. Şöyle bir iddiada kimse bulunamaz. Köpek ısırmaz. Köpek ısırır. Tehdit algılarsa, korkarsa, yiyeceğini kıskanır, sahibini kıskanır, başka hayvandan ısırır. Böyle şeylerin olması mümkün. Sokak hayvanlarının en büyük nedeni sahipli vatandaşların hayvanlarını alıp sokağa bırakmaları. Kedi, köpek yani evcil hayvan karne hediyesi değildir. Çocuğu alınacak bisiklet değildir. Evin büyümeyen çocuğudur. O hayvanı evinize alıyorsanız onun sorumluluğunu üstleneceksiniz. Bir veteriner hekim olarak uyutulmanın karşısındayım. Ben uyutulsun demem, diyemem, dememeliyim. Çünkü onların da canlı olduğunu düşünüyorum. Canlılar zaten. Yani bir başka canlıyı yok etme hakkı başkasında olmamalı. Yani uyutulma konusunda benim böyle bir şeye destek vermem mümkün değil. Kısırlaştırma mümkünken, kısırlaştırmayla popülasyonu sabit tutabilecekken bunun başka şeyler konuşulmasını doğru bulmam. Alkışlayın çünkü kendimi iyi hissediyorum. Çok mutlu oldum. Hocama teşekkür ediyorum. Bizi yılda bir... Yani şöyle algılamayın. Veteriner hekim ne yapar? Kedimizi götürürüz, tedavi eder, muayene eder değil. Yediğiniz peynirin sağlığı veteriner hekimden geçer. Süt, süt ürünleri, et, evcil hayvanlar.
O güne kadar ömrü 9 gün olan kuru sığır ve.